Gel oğlum Murathan. Evet, şu anda Murathan'ı hazırlıyoruz. Azerbaycan'dan gelme. Rahvan at. Çok güzel yarışları var bunun. Havluyla siplerinde dursun. Selamünaleyküm Fatih Bey.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun abi. Sağ olun abi.
Ee, ben bir küp şeker alayım.
Tamam abi.
Bir de iki buçuk lot kola.
Zaten biz seni hep görüyoruz.
Sağ olun Fatih Bey.
Güle güle gidin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Atınız da çok güzelmiş maşallah. Allah yolunuzu açık etsin, atınızı düz bastırsın inşallah.
Amin, amin, sağ olun. Allah razı olsun. Türkiye'de e, genel rahvan yarışları olur. Türkiye'nin e, dört bir tarafında. Ben e, jokeyim. Kahramanmaraş'ta ilk ve e, tek Maraş'ta rahvan atı e, yaymak arkadaşlara. Buralarda da yarış yapmak adına şu anda burada bulunuyor Maraş'ta. Maraş'ta ilk ve tek olarak rahvan at yarışları ve e, ilgi alaka da çok. İnşallah bundan sonra da yayılacak. At malum e, Türk'ün kanadıdır e, ve atla bütün işlerimizi kısa mesafede marketlere falan, çarşıya, e, festivallere buradan atlarımızı hazırlayıp gidiyoruz. Markete atla gidiyorum alışverişimi yapmaya. E, hem mutlu oluyoruz hem atlarımız gezinti yapmak oluyor. Uzun yola gittiğim zaman arabamla, araçlarımla gidiyorum. Bu arada e, atlarımızla kısa e, mesafelerde daha e, haşır neşir olmayı istiyoruz. Alışverişimizi malum işte e, araçları kıpırdattığında mazot çok pahalı olduğu için atlarla daha güzel oluyor. Hem masrafımız olmuyor hem atlarımızın antrenmanı oluyor.